Merhabalar hanımlar, Gül'ün El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle yapımı çok kolay ve çok zevkli bir tığ oyası modelim var. Bunun nasıl yapıldığını anlatacağım. Öncelikle kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Şimdi öncelikle iplerimin renk numarasını göstermek istiyorum. Mavi rengim Kaplan 343 numara. Sarının numarası yok. Altın Başak markası. Çizmeli 600 numara. Yeşil ipimde. Altın Başak 383 numara. Şimdi zaten çiçeklerimizin arası çok kolay. 3 zincir çekerek ilerliyoruz. 8 tane 3 zincir çekip ilerliyorum. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 tane yapmışım. 1, 2, 3. Tığ batısının altından girip sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3. Tığ batısının altından girip sık iğne ile kapatıyorum. 7. Ve bu 8. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ batısının altından girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Buraya bir tane trabzan yaptım. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim ve tülbentimi ters çeviriyorum. Burada aradaki boşluktan girip sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Düz tarafını çevirdim. Yapmış olduğum yuvaya sık iğne ile batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aynı yuvaya sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3 tane dal yaptık. Şimdi bu trabzanın altından tekrar buraya bir tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir sonraki tığ batısının altından girdim ve sık iğne ile kapadım. Böyle çiçeğimizi yapacağımız dallarımızı yaptık. Burada birkaç tane ilerleyelim. 3 zincir, bir sonraki tığ batısının altından girdim ve kapadım. 3 zincir, sık iğne ile kapadım. 3 zincir, Sık iğne ile kapadım. 3 zincir tığ battısının altından giriyorum. Her tığ battısına batıyorum. 3 zincir. Bir sonrakinin altından giriyorum. 1, 2, 3. Alt kısmı kolay olduğu için başka göstermeye gerek yok bence. Anlaşılmıştır herhalde. Şimdi hemen çiçeğimize geçelim. Ben buraya bir tane de mavi yapmak istiyorum. İpimi hemen biraz elime sardım. Elimde bir tane zincir oluşturuyorum. Tülbentimin ters tarafını çeviriyorum ve bu dalın bir tanesinden içinden geçerek sık iğneyle batıyorum oraya. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Ve bir defa doladım, ortadakine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Trabzan yaptım buraya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir defa doladım. Yine aynı yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir ve sonuncu dalımızı sık iğne ile battım. Böyle bir tane zincir çekip düz tarafını çevirdim. Hemen bir tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Dibine sık iğne ile kapadım. Ve bir tane daha sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve sık iğne ile dibine kapatıyorum. Bir tane daha sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 dibine sık iğne ile kapadım. Bir tane daha sık iğne yaptım. Ve ortadaki yuvaya sık iğne ile geçiş yaptım. Buradan 1, 2, 3, 4, 5 dibine sık iğne ile kapadım. Bir tane sık iğne yaptım. 5 tane zincir dibine batıyorum. Yanına hemen bir tane daha sık iğne yapıyorum. 5 dibine sık iğne ile kapadım. Yanına hemen bir tane daha sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 dibine sık iğne ile kapadım. Yanına hemen bir tane daha yaptım. Ve bu ortaya 5 tane böyle pıtırcık yapıyoruz. 4 oldu. 5 dibine batıyorum. Yanına bir tane daha sık iğne yapıp sonuncu yuvaya sık iğne ile geçiyorum. Şu ipimi de alttan biraz şöyle yürütmek istiyorum.
1, 2, 3, 4, 5. Dibine sık iğne ile kapadım. Bir tane daha sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Dibine sık iğne ile kapadım. Yanına hemen bir tane daha yaptım. 5 zincir. Sık iğne ile kapadım. Yanına bir tane daha yaptım. Ve son olarak buradaki alttaki yeşil dalın içine girip bir sık iğne yapıyorum ve bir tane zincir çekip ipimi kesiyorum. Şöyle. Şimdi bu ipimi alttan yürütmüştüm. Onu dibinden kesiyorum. Şunu da biraz daha kesip şöyle arka tarafa yapıştırıyorum. Evet, modelimiz bitti. Gerçekten yapımı da çok kolay. Böyle çok değişik, çok güzel bir model bence. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Böyle inci gibi duruyor gerçekten. Yapmak isteyenlere kolay gelsin diyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.